Aman aşk elinden kolla canını. Çatlar kalır damar, haberin olmaz. Gam yarasaları yürek kanını içten içe emer, haberin olmaz. Önce yürek verir, emek katarsın. Aşk dersin, meşk dersin, hava atarsın. Şans hep yâver gitmez. Birden batarsın, ters döner bu kumar, haberin olmaz. Gözler var bağrında büsbütün eşkin. Dizginlemek zordur, delidir aşkın. Nereden geldiğine şaştığın taşkın seni alır gömer, haberin olmaz. Güvence ararsın, hep kazık yersin. Yolun tıkansa da kalp gözün görsün. Sadakat bir bağdır, çok sıktı dersin. Bol gelir bu kemer, haberin olmaz. Patlarsa bağrında aşk sille gibi, kalırsın gövdesiz bir kelle gibi. Ömrün ortasına bir gülle gibi iner sağlam şamar, haberin olmaz. Belki saygı başta senin gözünde, sahtelik kol gezer işin nazında. Sen çok şey bulursun sevgi bazında, yar senden ne umar, haberin olmaz. Sen çok şey bulursun sevgi bazında, yar senden ne umar, haberin olmaz.